Burada Duomo'nun yakınında sokak sanatçılarını gördüm. Adam onu çekmememi ama bunları çekebileceğimi söyledi. Yanında da bir kadın resim yapıyor. Böyle taşları bakın kendisi yapmış. Fiyatları biraz pahalı ama ben bunu 400 saat mi uğraştım? Kaç saat uğraşmış yani, bayağı bir saat uğraşmış. 450 euro bu taş. Bu şekilde taşlara dokunun diyor adam. Neden dediğini bilmiyorum. Fiyatlar böyle. Şu küçük olan 70 euro. Yani mesai harcıyor sonuçta tabii. Haklı o da. Çok güzel taşlar var. Şunlar şöyle 10 euro falan. Elinde bez şeyler geliyor. Eline güvercinler geliyor koluna. Onları seviyor. Sevdiriyorlar kendilerine. <laughs> Can I record you with the pigeon? No. Cevap vermiyor. <laughs> Kedi sever gibi seviyor. Kanatlarını falan böyle kanatlarını tutuyor. Ayaklarını seviyor. <laughs> Çok ilginç. İzin veriyorlar sevmesine. Bakın. <laughs> Çok ilginç gerçekten. Neyse ben gidiyorum. Devam edeyim şimdi. Yani her yerin videosunu, fotoğrafını çekmek istiyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Ne atıştırmalıkları. Şurada şey gördüm. Biraz farklı geldi gözüme. Patates cipsi diyor. Öyle bunlardan bir tane almayı düşünüyorum şu anda. <laughs> Deneyeceğim. Carrefour Express'e girdim burada su almak için. Öyle bundan da alacağım. Big Bubble var. <laughs> Çocukluğumuzun sakızıydı bu. Şekerli bu. Tamam, sıra bana geldi. Ciao. Öyle göstermek istedim. San Lorenzo Bazilikos'una geldim. Az önce fotoğraflarını da çektim. Buraya giriş 9 euro. Sadece içeriği görebiliyorsun ve church görebiliyorsun dedi. Sadece eğer doma çıkmak istiyorsan diğer tarafa dolanmalısın dedi. Oradaymış giriş. Öyle yani ve fotoğraf ve vesaire çekmek yasak. Şöyle dışarıdan biraz baktım. Öyle. Bakalım. Şey düşünüyorum yani mekanların içerisinde çok vakit kaybetmeden gezebilmek istiyorum biraz da. Boboli bahçeleri vesaire de görmeyi çok istiyorum aslında. Vakit biraz dar. Diğer yere gideceğim daha. Başka gideceğim yerler var. Çok kararsız kaldım açıkçası. Düşüneceğim. Bir ChatGPT'ye de soracağım. <laughs> Hi. Bir şaheser göstereceğim size. Allah'ım çok güzel. Çok güzel. Yani videoya bakıyorum. Hayır, o kadar yansımıyor. Kesinlikle yansımıyor ya. Çok güzel. Santa del Maria Fiore olması lazım. İsmi tam olarak karıştırıyorum biraz. Çok fazla bazilika, kilise vesaire var. Duomo diye de geçiyor burası. Duomo. <laughs> Neyse. Ama çok güzel. Bakar mısınız? Duomo diyelim. Çok güzel. Şimdi buraya girmek istiyorum. Bakın. Of. Of ya. Bakar mısınız? Sanırım tadilat da var Dom'da. Şöyle. Gerçekten büyüleyici. Yanındaki binalara bakın. Onlar da öyle. Yani her yer sanat eseri şu anda burada. Floransa'da. Çok güzel. Aa, hayır ya. İşte bunu sevmiyorum. Kuyruğa bakın. Ay. Ay içim şişti. Of ya. Diğer işte şapellerde falan yoktu sıra. Ama yani buraya herkes girip bakmak istiyor. Çok güzel gerçekten. De ne kadar sürer bu kuyruğun bitmesi bilmiyorum. Çok kötü. Ta arkaya kadar gidiyor. Ya işte sezonda o yüzden sevmiyorum gezmeyi gerçekten. Zaten konser olmasa gelmezdim bu havada. <laughs> Kesinlikle.
Ama yani şunu sevmiyorum işte en çok. Hiçbir yere giremiyorsunuz. Ya çok vaktinizin olması lazım ya bekleyeceksiniz sıcakta buralarda. Böyle bir durum var ya da dışarıdan görüp gideceksiniz. Ve benim sadece bir günüm var. Günün ortasında başladım. Belim hala çok ağrıyor. Ve öyle yapmak zorundaydım yani. Bilmiyorum. Sanırım bırakıp gitmek zorunda kalacağım ki bu süre ilerlemiyor da gördüğüm kadarıyla. Kapıdan girdiklerini görmüş kapıdan. İşte burası dedim VIP mi dedim yoksa ücretsiz kapı mı? Kadın şey dedi, hayır burası turlu yani rehberli alınmış hizmet olduğu kapı <laughs> yani VIP dedi. VIP mi dedim, VIP dedi. Burası da free, ücretsiz ve hızlı gidiyor dedi. Evet baktım bir anda ilerledi. Ne kadar süre alır içeri girmesi dedim. 20 dakika dedi. İyi dedim o zaman ben de gireyim sıraya. <laughs> Böyle. Şimdi bakayım bekleyeceğim. 20 dakika ise gene iyi yani. Böyle bir saat 2 saat yok olmaz. Şimdi sıraya geçtim. Bekliyorum. Katedrale giriyorum. Burada sırada. Çok serin. Şey mi var diye bakıyorum da klima falan. Şurada olabilir yani ama görünmüyor da klima falan. Öyle. Of. Dışarısı daha ihtişamlı ama içerisinden. Şöyle göstereyim. Kamera yasak değildir inşallah. Çektim ama. Şöyle güvenlikten geçiyorsunuz tabii. Hemen hızlıca akıyor. İçerisi de böyle. Aşağı katı da var bu arada. Şöyle merdiven.
È andato a chiudere.
Dome'a çıkamıyormuşuz çünkü dolmuş. 30 euroymuş her şey dahil, işte müze vesaire de dahilmiş. O yokmuş artık. Hani ve Dome'da limit yokmuş şu anda çıkabilecek. Kuleye çıkabilirsin dediler. Bunu da işte yarım saatimizi falan alıyormuş burayı gezmek. Kule, Baptist diyorlar. Direkt vaftiz yapılan mekan. Ondan sonra müze ve aşağıdaki müze de var. 20 euro diyorlar bunun için. 20 euro verirsen bunları yapabilirsin diyor bu bilet satan arkadaşlar. Durum bu. Ama şeyde, domda yer yok. Oraya çıkamıyorsun. Sadece kuleye çıkabilirsiniz. Bu da yarım saatinizi alır. Böyle. İsterseniz alabilirsiniz. Benim şu anda şarjım yok. Yani alsam da çıksam da bir şey kaydedemeyeceğim. Böyle bir durum var. Vaktim çok yok. Şu anda çok böyle zamanla yarışıyorum. Ve Boboli bahçelerine gitmeyi çok istiyorum. Böyle de bir durum var. Göreceğiz. Şimdi %5 olunca direkt katedralin karşısında bir yere girdim. Şarj etmem lazım cihazımı ve bir şeyler atıştırayım madem dedim.
Ah oui, il y a peut-être pas de place.
Bir tane panini aldım, tavuklu ve sebzeli. Bir de siyah çay aldım. Şimdi onu ödeyeceğim ve burada şarj edeceğim cihazımı aynı zamanda. Yani tavsiye yerleri de işte sabah gidebildim. Çok gidemiyorum şu anda. Akşam yemeğini belki güzel bir yerde yerim. Düz böyle bir pizza yemek istiyorum ya, güzel bir pizza. Bunlar da var. Fiyatlar bu. Güzel görünüyorlar ama. Şöyle gelato da var. Ki gelatolar hep çok güzel ya. Gerçekten. Banana bread vesaire. Böyle koydu, hazırladı. Şimdi ben yukarı çıkıp yiyeceğim. Böyle 11 euro. Bayağı doyurucu bir sandviç. Panini var burada. Tavuk şinitzelli ve sebzeli. Ve çay. Bu 8 euro. Bu da işte ne yapıyor? 3,5 euro mu yapıyor çayda? Öyle.
11'i 3 euro yapıyor. <laughs> Pardon. Ama da oturup bir şeyler yediğim yerde burası Black Bar. Ya ortalama, çok müthiş değil. Ama bir oturup soluklanabilecek yer, tuvaleti vesaire de var, izin veriyorlar. Her yerde yok. Fena değil. <laughs> Çay da içebilirsiniz. Böyle. Şimdi gidiyorum ben Boboli bahçelerine. Yarın eğer erken kalkacağım da trene geç kalmayacak şekilde ayarlayabilirsem Duomo'ya çıkmayı istiyorum. Bakalım ayarlayabilecek miyim onu? Hemen bilet alacağım, <laughs> çıkacağım, bakacağım. Öyle. Çok güzel, çok şahane ya. Çok, çok müthiş. Meşhur bir dondurmacı diye biliyorum burayı. Look at the queue. <laughs>